Kur'an'da peygamberlerin günahı yoktur diye bir ayet var mıdır? Zelle nedir?
Şimdi Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde peygamberlerin günahsız olduğundan bahsedilmez. Çünkü onlar da insan. Onlar her konuda bize örnek olması lazım. Ama az önce söylediğim gibi kendilerini günahsız göstermek isteyenler önce peygamberi günahsızlaştırıyorlar ve ismet sıfatı vardır denir peygamberlerin. Yani masum olma sıfatı vardır. Günahtan uzaktır diye. Öyle bir şey yok. İşte Fetih Suresinin baş tarafında okuduk. Diyor ki فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. Sen kendi günahın için Allah'tan bağışlanma iste. وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Mümin erkek ve mümin kadınların günahı içinde. Şimdi burada mümin erkek ve mümin kadınların günahı olacağını kabul etmeyen var mı? Herkes yani mümin erkek ve mümin kadınların günah olacağını kabul ediyor değil mi? Herkes bunda istisna var mı? Öyleyse ona atfedilen, yani aynı e, şey içerisinde, söz dizisi içerisinde geçen Peygamber Efendimizin kendisi de var. Senin günahın için, mümin kadın ve mümin erkeklerin günahı için Allah'tan bağışlanma iste. Biz de yapmaz mıyız her namazımızda? Rabbena firli derken kimin günahı için bağışlanma istiyoruz? Kendi günahımız için değil mi? Ondan sonra veli valideyye dediğimiz zaman anamız babamız için. Velil mu'minine dediğimiz zaman da mümin erkek ve mümin kadınlar için Allah'tan bağışlanma istiyoruz. Yani bunu sadece Peygamberimiz yapmıyor, biz de yapıyoruz. Ama Allahü Teala Peygamberimize emrediyor. Vestagfir li zembik. Senin kendi günahın için Allah'tan bağışlanma iste. Velil mu'minine vel mu'minat. Mümin erkek ve mümin kadınlar için. E günahı olmayan bir insan için bu söylenir mi? Maalesef yani algılarda çok büyük yanlışlar var. Böyle insan olmayan, insan üstü, çok uçan kaçan peygamber algısı var biliyorsunuz. O zaman da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize örnek olamıyor. İnsan bakıyor ki benim böyle olmam mümkün değil. Ben kim, peygamberim kim diyor Allah. Ya kardeşim sana örnek bu. Ben kim, o kim dediğin kişi sana örnek olabilir mi?